Evet arkadaşlar, Türk markalarında kreatin kıyaslamasıyla karşınızdayım. Biraz gecikti bu video biliyorum ama iki ürünle ilgili bazı teyitler almam gerekti ve iyi ki beklemişim. Böylece yanlış bilgi vermemiş olacağım sizlere. Toplamda otuzdan fazla Türk marka kreatini aynı anda kıyasladım sizler için. Bir iki ürün eksik olabilir ama o kadarını da maruz görün. Şu an siz zaten tabloyu görüyorsunuz. Burada da ikinci tabloyu görüyoruz. yedi ürün buraya sığmadığı için bu tabloya aldım. Artık biliyorsunuz ama her kıyas videosu başında söylüyorum. Kanalı bu videoyla keşfedenler olabilir diye. Bir ürünün fiyat performansı olup olmadığını anlamak için biz belli miktar para veriyoruz ve bu ürün karşılığında bize ne veriyor buna bakıyoruz. Burada da zaten sadece ne kadar kreatin verdiğine baktık. Ayrıca ek özellikler, indirim kodları ve hangi satıcıların bu ürünleri sattığı gibi önemli bilgileri de tabloya eklemeye çalıştım. Siz tabloyu istediğiniz kadar incelersiniz arkadaşlar. Ben direkt sonuçlara geçeceğim. Biliyorsunuz kreatin alımında öncelikle baktığımız şey ürünün mikronize ya da mikronize olup olmaması, monohidrat olup olmaması. Bunlar da bu arada genel geçer kurallardır. Hani öyle kanun değildir arkadaşlar. İlla bu, bu şekilde bir ürünler almak zorunda değilsiniz. Buna uygun olarak ben gene de üç dört sonuç hazırladım. Ancak tamamen farklı düşünüp dediğim gibi bambaşka markalara da yönelebilirsiniz. Zaten çoğu tavsiye ettiğimiz markalar. Biz burada daha bir derine indik sadece. Daha ayrıntıya girdik. İndirimler bitince fiyatlar Ekim'de zam, zam yiyince iş değişebilir tabii ama Ekim sonu gene güncel bir kreatin videosu atarız. Bunun için de merak etmeyin diyorum. Şimdi sonuçlara geldiğimizde ilk olarak bütçeniz gerçekten çok azsa, ilk defa kreatin denemek ama fazla para ödememek istiyorsanız gene de ortalama üstü sayılacak. Hani micronized bir kreatin arıyorsanız yani en iyi seçenek şu anki indirimiyle ve indirim kodumuzla beraber alacağınız B P N Eco Beta olur arkadaşlar. Matematik hesabına göre durum bu. İkinci sonucumuzda bütçeniz ortalamaysa işte üç yüz dört yüz lira arasıysa o zaman da ekranda gördüğünüz bu kreatinler sizin için ideal olabilir. Hani hesaba göre alımı en mantıklı görünenler bunlar. Üçüncü sonuca baktığımızda hani para sıkıntısı olmayanlar için bu sonuç. Burada fiyat performansı olup olmamasına bakmıyoruz. Ürünün yani matematiğe girmeden kesin olarak iyi olduğunu bildiğimiz ki diğer markalar kötü demek değil bu. Sadece hani ekstra özellikleri ya da markaların daha bilinirlikleriyle birlikte biraz daha öne çıkan ürünler bunlar diyelim. Bunlardan hangisini tercih edebilirsiniz diye hani biraz daha daraltırsam Take Hike olabilir ve Hardline Creapure seçerdim. Bir para sıkıntım olmasa ve Türk markası almak istesem büyük ihtimal böyle olurdu. Dördüncü sonucumda eğer elinizde üçten fazla aromalı supplement yoksa ve aromalı kreatin istiyorsanız hani hangisini almanız sorusuna burada yanıt buldum. Zaten çok fazla seçenek yoktu ama açık şekilde Onyx kreatin şu anki e, lansman indirimiyle, mikronize olmasıyla, ekstra arginin ve B altı içermesiyle şu an tek önerebileceğim seçenek gibi duruyor. Ee, hani bu üründe lansman ne zaman bitecek belli değil. Büyük ihtimal Ekim sonuna kadar devam eder ama e, yani üç Ekim'de en azından lansmanın bitmeyeceğini söyleyeyim. E, belki ben de dört beş Ekim gibi, belki biraz daha geç e, lansmanın bitme tarihini öğrendikten sonra e, bir tadım videosu da yaparım bu ürüne. E, son olarak sen kendine alsan ne alırsın hani diye sorarsanız, yani böyle samimi ol, gerçekten kendine alsan ne alırsın diye sorsanız ben kendi bütçemle ve şöyle mantığımı da işin içine katarak Hani şeffaf olan ve bana her bilgiyi veren, her sorumu cevaplayan ve içeriklerin iyi olduğunu düşündüğüm hani bu iki markayı alırdım büyük ihtimal. Fiyat performans olarak S S N biraz daha iyiyken Torque'da da iki yüz mesh e, olarak üretilmiş bir ürün. Yani fiyat performans olarak favorim büyük ihtimal bu iki ürün olurdu arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videoya yardımcı olmuştur. Geç attığım için kusura bakmayın tekrardan. E, sonraki videolarda görüşmek üzere.